Merhaba, ben Suat. Ekim ayındayız. Ders çalışmaya devam ediyoruz. Herkes farklı ortamlarda sınava hazırlanıyor. Kimileri evde, kimileri dershanede, kimileri özel okulda, kimileri devlet okullarında, kimileri uzaktan, kimileri yüz yüze eğitim alıyor. Fakat sıkıntılar da bununla beraber yine söylediğim gibi kılık değiştirerek devam ediyor. Bu hafta yaptığım öğrenci görüşmelerinde hemen her öğrencinin TYT denemelerinin değerlendirmesini yaptık. Denemede neden bu soruyu yanlış yaptın diye sorduğumda öğrencilere soru soru bakarım ben. Öğrencilerin önemli bir oranda hani bir sorunun yanlış yapılma nedenleri birkaç tanedir. Bunlardan en kolayı, en kolay cevabı verdiklerini gördüm öğrencilerin. Neden yanlış yaptım bu soruyu? Hocam ben bu soruyu bilmiyordum, bu konuyu bilmiyordum, bu konuya hakim değildim gibi cevaplar verdiğini gördüm. Esasen bu cevabı ben severim. Yani bilmiyordum demek öğrenirsem yaparım anlamına gelir. Hocam çalışmadım dediyse bir öğrenci, bu da harika bir cevaptır. Çalışmadım çünkü çalışsam yapardım. Bunlar önemli diyorlar. Atfetme diyorlar buna. Şimdi öğrenciler de bilmiyorum deyince aylardan Ekim olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Senin de benzer problemler yaşadığını varsayarak aslında sana bir hatırlatmada bulunmak için bu videoyu çekiyorum. Bir ağacın dibi ne zaman çöplük olur diye benim çok klasik bir sorum vardır. Ağacın dibi tertemizdir. Esnaf ağacın dibini temizlemiştir. Belediye ağacın dibini temizlemiştir ve işgüzarın biri elindeki boşalan ayran kutusunu o tertemiz canım ağacın dibine atıverir. Bu aslında diğerlerini de dolaylı olarak motive eder ve bir başkası elindeki bitmiş çikolatasının kabını, bir başkası az önce söndürdüğü sigarasının izmaritini vesaire ağacın dibine atar. Bir bakmışsın akşama kadar o ağacın dibi bir çöplüğe dönmüş. Sevgili dostum, bunu sosyal psikologlar da buna benzer deneyler yaptıklarında ortaya böyle tablolar çıktığını görüyorlar. Yani boş bir arazinin bir süre sonra bir çöp yığınına dönmesi, camlarından biri kırılan bir binanın diğer camlarının da kırılacak olmasının artık mukadder olması, yani fizikte yaşanan bir aksaklık, bir konuda birikme, öteleme başka bir konuya neden olabiliyor. Philip Zimbardo, sevdiğim sosyal psikologlardan biri, 1969 yılında yaptığı bir deneyde kapısı açık, kaputu hafifçe aralanmış, plakası olmayan bir arabayı fakir mahallelerden birine bırakır ve izlemeye başlar. Çok kısa bir süre içerisinde o çok da derli toplu vaziyette olmayan arabanın önce bir aile tarafından yağmalandığı, işte kimi radyatörünü alıyor, kimi direksiyonunu alıyor, kimi koltuğunu söküyor. Çok kısa bir süre içerisinde zaten keyfi çok da yerinde olmayan, görsel olarak çok da konforlu olmayan bir araba bir süre sonra tanınmaz hale geliyor. Neden? Çünkü birileri bir kıvılcım ateşlemiş oluyor orada. Al bu örneği koy üniversite hazırlığın yanına. Al bu örneği koy TYT, koy AYT'ye. Bilmiyordum hocam cevabını yanına koy.
Ve konu biriktirmemen gerektiğiyle ilgili, anlamadan bir konuyu geçmemen gerektiğiyle ilgili bu hatırlatmayı lütfen ciddiye al. Öğrenemeyeceğin hiçbir şey yok. Bunu unutma sevgili dostum. Fakat bazı konular için biraz daha fazla zamana ihtiyacın olabilir. O nedenle yolun henüz çok başındayız. Yani kontrolü kaybettiğin hissiyatı için çok çok erken. Böyle mesajlarınız da geliyor. Kontrol henüz kaybetmedin sevgili dostum. Kontrol hala sende. Ekim ayındayız. Önümüzde uzun, gerçekten çok uzun bir zaman var. Ve konuları biriktirmek için çok erken. Ya bu konuyu anlamadım ben. Nasılsa ileride yeni konular var der. Yola devam edersen maalesef sıkıntılar yaşayabiliriz. O nedenle sana çok sevdiğim bir öyküyü anlatmak istiyorum. Bir bakış açısı olsun. Bir cebinde taşı bu öyküyü. Bir çiftçi, karı ve koca çiftçi, çiftliklerinde onlara yardım edecek bir delikanlı arıyorlardır. Nihayet bir delikanlı başvurur. İşte konuştuktan, hoşbeşten sonra delikanlıya derler ki çiftlik işlerinden ne kadar anlıyorsun dediklerinde genç adam ona şöyle söyler. Der ki çok soğukkanlı bir şekilde rüzgar estiğinde uyuyabilirim der. Tabii karı koca pek anlam veremez ama genç adamın tarzı hoşlarına gitmiştir. Rüzgar estiğinde uyuyabilirim ne demek anlamasalar da ona işi verirler. Çok kısa bir süre sonra genç adam da çalışmaya başladığında çiftlikte karı koca bir gün gecenin bir yarısı müthiş bir fırtına sesiyle uyanırlar. Acayip uğulduyordur ortalık falan. Hemen alışkanlık icabı kalkarlar, kapılara pencerelere bakarlar ama kapı pencere kapalı. Hemen dışarı çıkarlar. Ahırın kapısını kapatalım, hayvanlar mağduriyet yaşamasın. Bakarlar ki ahırın kapısı kapalı. Traktör içeriye alınmış. Gayet güzel park edilmiş. İşte uçma ihtimali olan, çevreye zarar verme ihtimali olan işte geniş odunlar, kalın odunlar sabitlenmiş bir yerlere falan. Karı koca gecenin devamında genç adamın kulübesine de bakarlar. Bakarlar ki genç adam da mışıl mışıl uyuyor. İşte o anda aslında genç adamın rüzgar eserken uyuyabilirim demekle neyi kastettiğini anlarlar. Karı koca filmlerde olur ya, birbirlerine bakarlar ve manalı bir şekilde gülerler. Öyle bir an olur çünkü genç adam rüzgar estiğinde mışıl mışıl uyuyordur. Çünkü yapması gereken işleri zamanında yapmıştır sevgili dostum. Ekim ayı için harika bir hatırlatma yaptığımı düşünüyorum sana. Ekim ayında hala birçok konuyu halledebiliriz ve öğrenme dediğimiz şey eğer bir inşa süreci ise sene başında öğrendiğin bu konular ya da atladığın bu konular ileride senin için uğultulu bir fırtınaya dönüşmemeli sevgili dostum. Bir kez daha hatırlatıyorum sana. Bir ağacın dibi ne zaman çöplük olur? İlk boş ayran kutusu atıldığı zaman. O ayran kutusunun atılmasına sakın izin verme. Rüzgarlı havalarda, çünkü bir süre sonra rüzgarlar esmeye başlayacak. Mart'ta, Nisan'da derken uğultu artacak, konular birikmeye başlayacak. Buna şimdiden engel olabilirsin sevgili dostum. Seni seviyorum. Görüşürüz.